Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minûne billah ila ahiril âye. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Aziz kardeşlerim, en hayırlı ümmet övgüsüne mazhar olan her mümin, zihnine ve gönlüne İslam'ın yüce değerlerini nakşeder.
Kaynağı vahiy olmayan her çeşit düşünce, uygulama ve alışkanlıklar karşısında dikkatli davranır, imanına zarar verebilecek tehlikelerden uzak durur. Söz ve davranışlarına İslam ahlakını yansıtır. Dünyevi heves ve arzuların peşinden koşmaz, alın terinin kıymetini bilir, helal kazancın bereketini unutmaz. Aldığının ve sattığının hesabını vereceğini aklından hiç çıkarmaz, az da olsa helalle yetinir. Aziz kardeşlerim, bugün burada bu güzel kubbenin altında hep birlikte toplanmış ve geçen yıl İstanbul Ayasofya Camii'nin açılışından sonra bugün de burada Edirne Enez Ayasofya Camii'nin açılışında bir aradayız. elli altı yıl boyunca cemaatinden uzak kalmış olan Edirne Enez Ayasofya Camii yeniden cemaatine kavuştu elhamdülillah. Ezanlarından elli altı yıl boyunca mahrum kalmış olan minareler, Edirne Enez Ayasofya Camii'nin minareleri ezanlarına kavuştu elhamdülillah. Şair, İstiklal Marşı şairi Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'na koyduğu şu mısralar ne kadar da önemli ve bugün Ayasofya Camii'ni, Edirne Enez Ayasofya Camii'ni açarken yeniden hatırladığımız bu mısralarda ne diyordu? Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. İnşallah ebediyen yurdumuzun üzerinde bütün minarelerimizden yükselen ezanlar devam edeceği gibi işte bu güzel camimizin, Enez Ayasofya Camimizin minarelerinden ezanlar da ebedi olarak devam edecektir inşallah. Aziz kardeşlerim, Camilerimiz Müslümanların kendilerini rahmet ve merhamet sıcaklığı ile içinde topladığı Rabbimizin en güzel mekanlarıdır. Rabbimizin rızasına uygun olarak zamanımızı geçirdiğimiz en güzel mekanlarımızdır. Çünkü camilerimizde Rabbimize secde ediyoruz. Ona rükû ediyoruz. Fatiha suresinde ifade buyurulduğu gibi Estaizu billah, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. İhdinas sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime ulaştır. Sıratallezîne en'amte aleyhim. O sırat ki, o yol ki nimet verdiğin kimselerin yolu. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğramışların yoluna değil, azıp sapmış kimselerin yolunu da değil. Ya Rabbi bizi peygamberlerin yoluna ilet, Allah dostlarının yoluna ilet diye dua ediyoruz. İşte bu sırat-ı müstakim yoluna bizi davet eden minarelerimizden yükselen ezanlardır. Çünkü orada kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, kelime-i şehadetin o ifadeleri yer alıyor. Dolayısıyla haydin namaza, hayye ale salah dedikten sonra hayye alel felah diyerek kurtuluşa davet ediliyor bütün insanlar, bütün Müslümanlar. İşte bu camide de inşallah kıyamete kadar ebediyen hayye ale salah, haydin namaza diye Müslümanlar namaza davet edilecek. Hayye alel felah diyerek Müslümanlar kurtuluşa davet edilecek. Çünkü kurtuluş namazdadır. Kurtuluş ibadettedir. Kurtuluş camilere gitmektedir. Namaz ve ezan bize bunu hatırlatıyor. Hayyâlel felah, haydin kurtuluşa demektir. Nitekim mescitlerle ilgili ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, Estaizu billah, İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve egâmes salâte ve âtez zekâte ve lem yahşe illallah fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallahul azîm. Allah'ın mescitlerini, camileri ancak ve ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan kimseler imar ederler. Namazı kılanlar, namazı dosdoğru kılanlar, zekatı verenler ve ancak Allah'tan korkanlar ya da Allah'tan başkasından korkmayanlar imar ederler. Elhamdülillah, Yüce Rabbimiz bu millete, bu ümmete nice binlerce camiler yapmak nasip etti ve camiler yaparak Allah'a imanının tam olduğunu, ahirete imanının tam olduğunu, namazı dosdoğru kılanlardan olduğunu, zekatı verenlerden olduğunu ve Allah'tan başkasından, başka hiç kimseden korkmadığını ispat eden bir millete sahibiz elhamdülillah. İşte burası da onun en güzel ispatlarından birisidir. Buradan emeği geçen herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz iki bin on altı yılından itibaren bugüne kadar büyük bir mücadele ile bu camimizi yeniden ibadete açtı. Allah kendilerinden razı olsun. Rabbim hiçbir zaman camilerden bizleri mahrum bırakmasın. Minarelerden yükselen ezanlardan mahrum bırakmasın. Cenab-ı Hak kendi Esma-i Hüsna'sında buyurduğu El Cami, yani rahmetiyle ve merhametiyle bütün mahlukatı kuşattığı gibi camilerimizin de cami ismiyle Müslümanları sıcaklığı ile, içindeki merhameti ve rahmeti ile, içinde yapılan ibadetlerden ortaya çıkan o lütuf ile, inayet ile Müslümanları kucaklamayı nasip eylesin. İnşallah bu camimizin binasını, duvarlarını, mihrabını, minberini imar ettiğimiz gibi bundan sonra içinde cami dersleri yaparak manevi olarak da bir imar faaliyetine başlıyoruz. Hocalarımız camilerimizde sadece namaz kıldırmakla kalmayacak. Ders, cami dersleri yapıyorlar. Burada da inşallah cami derslerimiz başlayacak.
Cemaatimizi davet ediyorum. Cami derslerinde Kur'an dersleri, tefsir dersleri, hadis dersleri, ilmihal dersleri, cemaatimizin, insanımızın, gençlerimizin neye ihtiyacı varsa o ihtiyaçlarını giderme noktasında her camimizi bir mektep olarak, bir suffe olarak inşallah değerlendirmeye çalışacağız. Çocuklarımız sadece yaz Kur'an kurslarında değil, hafta sonlarında onların ellerinden tutup getirelim. Bilmedikleri temel dini bilgileri hocalarımızdan öğrensinler. Küçük yaşlarda öğrenirlerse büyüdüklerinde o öğrendiklerinden istifade ederler. İslami kişiliklerini çok daha güzel bir şekilde yaşamış olurlar. Cenab-ı Hak camimizi hayırlı eylesin, hayırlara vesile eylesin. Emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tazimen li nebiyhi ve tekrimen li fehameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasarad-din. Vaktul men hazelel müslimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya azizu ya gaffar ya Rabbel alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagh ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı yani iyilik yapmayı, akrabaya bakmayı emreder. Her türlü kötülükten, münkerden, fenalıktan, haksızlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.